Merhaba, iyi akşamlar. Garanti Bankası günlük grafik. Şimdi e, Garanti Bankası'nda kendi adıma bir altı altmış bir şeyim vardı. E, temas eder diye düşünüyordum. Tahminim vardı. altı altmış dokuz oldu burada. Niye altı altmış bir onu birazdan söyleyeceğim. Şimdi bankalar için hep şöyle bir şey söylüyordum. İşte bankacılık ne zaman yukarı gider? İşte pik enflasyon falan diyordum. Anlatıyordum öyle. Enflasyon en pik noktaya gelir. E, faiz verilir. Yani orada en yüksek faiz verilir. En yüksek faize geldiğiniz zaman e, artık bankacılık yukarı gitmeye başlar. Çünkü düşüş fiyatlanır falan filan diye. Bunu böyle söylemeyeceğim. Bunu daha akılda kalıcı olarak şöyle söyleyeceğim. Bankacılık ne zaman yukarı gider? E, cevabı çok basit. Bankacılığa yatırım yapmak borsada T L'ye yatırım yapmaktır şu an. T L ne zaman yukarı giderse bankacılık da o zaman yukarı gider. Bu kadar basit. Ha, T L ne zaman yukarı gider? O ayrı bir şey. Yani yukarı giderden kastım ne zaman değer kazanır T L. T L değer kazandıkça çünkü bankacılıkta buna mukabil değer kazanacaktır. Şimdi burada krizi herkes biliyor tabii. Yani piyasa yeni işte başkanın değişimi, yani ortodoks politikaları uygulayan, sıkılaşmaya önem veren başkanın görevden alınması yerine dokuz Mart ve dokuz Şubat'ta özellikle iki tane yazısı olan faizin çok olduğunu söyleyen köşe yazılarında bir başkanın göreve getirilmesi piyasayı buz kestirdi. Bunu artık herkes biliyor zaten. E, ve bir faiz arttırımının durdurulması, bir, bir faiz indirimi belki yapmayacağını söylüyor zaten. Faiz indirimi için e, olumlu değil ama şu hala endişe tabii Murat Çetinkaya'nın da alınmasıyla, ki Murat Çetinkaya iki bin on sekizde altı yüz elli baz puan faiz vermişti ve enflasyonun düşüş düşmesindeki en büyük etkendi. Yani görevden alınmasına rağmen altı yüz elli baz puan faiz verip e, onun bedelini de ödedi görevden alınarak. Enflasyonun düşmesi en büyük başlangıcı, e, en doğruyu yapmıştı ve e, piyasaları soğutarak düşürmüştü enflasyonu. Tabii o da görevden alındı. Şimdi yani darbe üstüne darbe. E, Naci Ağbal gitti. E, Murat Çetinkaya da gitti. Ki Çetinkaya aslında finans piyasalarının sevdiği bir e, bürokrattı. O da e, kötü etki etti. Çünkü e, o tabii orada masada oturduğu zaman söylemesi gerekeni söyleyecek bir adam Murat Çetinkaya. Bir taraftan e, bunların etkileri de e, bankalardan tabii fitil fitil çıkıyor burnundan. Ha şunu söyleyeyim, niye faize karşı? E, tabii hükümetin faize karşı olmasının sebebi şu. Bunu defalarca söyledim yani daha önceki iki üç ay dört ay önceki videolarda da söyledim. E, sebebi şu, çünkü faiz, şimdi faiz bir çözüm değildir, onu söyleyeyim yani kurun çözümü falan değildir. Ben okuyorum bazen. Diyorlar ki ya versin işte beş yüz baz puan faiz, altı yüz baz puan faiz. E tamam versin versin de arkadaş o kadar faiz verince yalnız işsizlik patlar. E zaten yüksek. Ekonomi zaten çok iyi değil e, halihazırda. E, o kadar faiz verdiniz mi bunun Sosyal, yani bizim için sosyal sonuçlar oluyor. E, hükümetler için de siyasal sonuçlar oluyor sandıkta. E, dolayısıyla sıkılaşma kararını hükümet e, aldırmak istemiyor o yüzden. Onlar da diyor ki yani bu kadar işsizlik yaratmaya gerek yok. Faiz makasını biraz dar tutalım. Yani yavaşlatalım. E, tamam ekonomi bir miktar yavaşlayabilir. Ona kimsenin itirazı yoktur zannetmiyorum. Hükümet içinden de itirazları yoktur. E, herhalde kendi aralarında konuşuyorlardır. E, çünkü orada da var. Ekonomi bilen bir sürü insan var. E, onlar da diyordur yani madem öyle faiz makasını biraz dar tutalım. Evet, e, biraz faiz yüksek, e, alışveriş dursun ama çok büyük işsizlik yaratacak kadar durmasın. Aslında seçim bu. İki taraftaki bana göre, yani ben öyle algılıyorum. İki taraftaki seçim bu. Ya çok yüksek faiz verirsin iki bin on sekizdeki gibi, o da işsizlik gibi bir takım sorunlar doğurur. İşte sanayi hisseleri burada, sanayi yani daha doğrusu sanayi sektörü çok olumsuz etkilenir. Bilançolar küçülür. İş orada hatta batmaya kadar bile gidebilir. Birçok KOBİ'nin falan. Ya da o makası dar tutarsın. İşleyebildiği kadar çarklar işler ama o da şeye çözüm olmaz. Ee, yani sıkılaşma yeterince olmadığı için açıkçası tasarruf etmene çok da çözüm olmaz. Mesele bu aslında. Şimdi bu altı altmış bir niye söyledim? Ee, biraz da vaktinizi alıyorum ama bankacılık öyle hemen kolay geçiştirilecek bir şey değil. Garanti Bankası'nın aylıkta şöyle bir grafiği var. Ee, iki bin yani bu iki yüz ay iki bin yediden geliyor. Tabii o doksan ikiye kadar giden bir grafiktir ve iki yüz ayın altına Garanti Bankası bugüne kadar hiç dalmadı. Bakın hiç diyorum. Yani bunda iki bin sekiz krizi var bu grafikte. Ee, çok büyük bir kriz, finansal krizdi dünyada. Ee, efendime söyleyeyim, pandemi de var, darbe de var. iki bin on sekiz var e, şurada. Yani hiç kıramadığı bir alana Garanti Bankası aylıkta geldi. Ee, ilk defa böyle bir alana uzun zamandan sonra e, yaklaşmış oldu. altı altmış birde şu an iki yüz ay ve altı altmış dokuzda Garanti Bankası normal şartlarda bu kadar kötü haberin olduğu, yani birçok daha doğrusu kötü haberin olduğu iki bin yedi iki bin sekizden beri oluşan bu grafikte kırılım beklemeyiz. E, beklemezsiniz normal şartlar altında. Ama açıkçası artık biraz merak uyandırıyor. Şimdi altı altmış bir kırılırsa altı yirmi dokuza yirmi yediye doğru e, gidiş olma ihtimali yüksek olur orada. Bir destek ama e, yani önemli bir destek olarak görürüm bu altı yirmi civarlarını. E, dikkat etmek lazım. Yine de hani kırılım olur da altı yirmiye gelirse orasında kırılıp kırılmadığına dikkat etmek lazım ve bir kez daha kırılırsa altı yirmi artık beş buçuklara doğru gidiş olabilir. iki bin on sekizde orası ikili dipti. Onu da söyleyeyim. beş buçuk civarı.
Günlükte de görünüm şöyle. Bu da iki bin on sekizin, e, görünümü. İkili dip görünümü. E, dolayısıyla teknik olarak da böyle, e, bir destek alanına çok yaklaştı. Aylıkta dediğim gibi altı altmış bir, o burada gözükmüyor tabi. Günlükte de altı yirmi dört ama altı altmış birin kırılması hiç olmayan bir şeye, aslında uzun zamandır hiç görmediğimiz bir şeye neden olacak. Normalde R S I yirmide buralar, e, tabii olarak bir tepki bölgesidir. Yukarı ataklar beklenir yirmi civarlarında. Fakat gördüğünüz gibi pek olmuyor. Yani hafif bir sağ yayılım var düşüşle beraber. Çok hafif bir momentumu düştü yani o şeyin, hızlı hareketin. Fakat, e, yukarı tepkiyi de alamıyoruz. Yine böyle çok gerilere kadar gidelim. iki bin on ikiye kadar. Şurada hatta biraz daha geri alalım. Şöyle. iki bin on iki bin sekize kadar alalım yani. iki bin sekiz krizi çünkü çok, e, derindi. yirmi altmış dört R S I orada yirmi civarında yani tam R S I. Şöyle bir geliyoruz. yirminin altında olan bir yer var mı? Temmuz, Ağustos, Temmuz yine o dolar, e, atakları olduğu zaman ve yirminin altında bir tane yani o Temmuz, Ağustos var. Başka da yok. Şu anda da yine yirmi R S I'deyiz. Yani burada az bir yıl yok arkadaşlar. iki bin altıdan bu yana. Yani olmayan, e, şeylere, e, çok yaklaştı. Daha önce pek olmayan şeylere Garanti Bankası değil sadece, dediğim gibi diğer dört bankada çok yaklaştı. Yine M A C D tarafından da eksi sıfır altmış dokuz ki o da, e, yine baktığınız zaman öyle çok sık görülen bir alan değil. Yani şöyle göstereyim. Şurada var sıfır elli, e, sıfır elli civarı. İşte şu bir Mart, e, dibi var. sıfır doksan sekiz eksi. E, ve Mart dibinden sonraki en düşük M A C D seviyesinde. E, bankalar için söyleyeceklerim bu kadar. Yani dediğim gibi çok geniş konu, konuşulur. Birçok açıdan da bakılır. E, ama çok da gerek yok. E, aylık grafikler önemlidir. E, çalışması beklenir. Onu da söyleyeyim. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Unuttuğum zannediyorum bir şey yoktur. Herkese iyi akşamlar.